Herkese merhaba. Ruhsal Uyanış Çemberi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Terazi Yeni Ayı meditasyonuyla sizlerle birlikteyim. Karmik kapanış temalı çok güzel bir meditasyonda yine yüklerimizden arınacağız. Derin nefeslerle başlıyoruz. Gözler kapalı. Uzanabilir veya oturabilirsin. Seçim tamamen senin. Bir süre nefesine odaklı kalmanı istiyorum. Derin derin nefeslerle tamamen gevşiyorsun, tamamen rahatlıyorsun. Bugün gökyüzü terazi yeni ayı ile birlikte büyük bir denge ve kapanış kapısı açıyor. Bu an karmasal döngülerin tamamlanması, ilişkilerdeki eski bağların çözülmesi ve öz benliğine barışma zamanı. Derin bir nefes al ve verirken sanki geçmişin tüm yüklerinden arındığını imgele. Nefesinde kalmaya devam et ve lütfen benimle birlikte içinden tekrar et. Artık bana hizmet etmeyen tüm enerjileri serbest bırakıyorum. Omuzlarını gevşet. Bedenini olabildiği en rahat pozisyona getir. Sanki her nefeste içinde bir terazi beliriyor ve bir kefesine sevgi, diğerine de bilgelik yerleştiriyorsun. Artık hiçbir şey fazla değil, hiçbir şey eksik de değil. Her şey tam da olması gerektiği gibi. Kalp merkezine odaklan. Şimdi orada bir ışık topu belirmeye başlıyor. Bu ışık altın ve pembe tonlarında parlıyor. Onun enerjisi geçmiş yaşamlarından ve bu yaşamdan kalan karmik ipleri nazikçe yakıyor. Sadece öğrendiğin dersler kalıyor. Bu ışık güçlenirken benimle birlikte içinden tekrar et. Tüm deneyimlerimi sevgiyle onurlandırıyor, serbest bırakıyorum. Kendimi ve tüm ruhları, tüm atalarımı affediyorum.
Şimdi zihninde bir kapı beliriyor. Gör o kapıyı. Ve üzerinde yeni ben yazıyor. O kapıya doğru git. Kapıyı aç. Bu kapıdan geçtiğinde artık dengeyi, sevgiyi ve içsel huzuru seçiyorsun. Yepyeni bir sene merhaba diyorsun. Bu yeni ayın titreşimi seni yumuşakça sarıyor. Ve kalbinden yayılan bir ışık hayatının her alanına, sanki tüm evrene yayılmaya başlıyor. Bu ışık güçlü bir şekilde evrene yayılırken yine benimle birlikte içinden tekrar et. Yeni başlangıçlara kalpten izin veriyorum. Dengeyle, sevgiyle, bilgelikle yeniden doğuyorum. Ve şimdi hücrelerine, bedenine, alanına bazı hisler yükleyeceğim. Cümlemi bitirdiğimde içinden evet demen yeterli. Sevgiyle bırakmayı biliyorum. Karmasal döngüleri kolaylıkla kapatabiliyorum. Yeni başlangıçları açık kalple karşılıyorum. Evrensel dengeyle uyum içindeyim. Yaradan'ın sevgisini kalbimde hissediyorum. Bu hisler şimdi tüm hücrelerine yerleşiyor. Zaman, mekan, beden ötesine yayılıyor. Sen yeniden doğdun ve evren seninle birlikte nefes alıyor. Hepinize şifa olsun.